Videoya geçmeden önce Bağımsız Haber'in adresi EMÇO YouTube kanalına abone olmayı ve diğer videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim.
Melih Gökçek sosyal medyada alay konusu oldu, danışmanını suçladı.
Görevinden el çektirilen eski Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı A K P'li Melih Gökçek, Beşiktaş'ın eski golcüsü Vincent Aboubakar'ın Photoshop'la Genelkurmay Başkanı üniforması giydirilmiş fotoğrafını "şehit oldu" diye paylaştı. Beşiktaş'ın eski golcüsü Vincent Aboubakar'ın montajlı bir fotoğrafını kullanarak bir şehit hikayesi anlatan eski Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek, kısa sürede sosyal medyanın gündemine oturdu. Kısa bir süre önce, jelibon rezervi bulundu, paylaşımını gerçek sanarak canlı yayında anlatan Gökçek, bu kez de Beşiktaş'ın eski futbolcusu Vincent Aboubakar'ın Genelkurmay Başkanı üniforması giydirilmiş photoshoplu bir fotoğrafını, "Bak Türkiye, Somali'den gelip Türk vatandaşı olan, senin ülken ve senin inancın için savaşan Abu Bakeroğlu P K K'lıların yaptığı karakol baskınında şehit oldu, diye paylaştı. Danışmanını suçladı. Melih Gökçek, yaptığı hatayı fark edince paylaşımını apar topar kaldırdı. Gökçek, özür dilerim danışmanımın yaptığı hatadan hemen haberim oldu ve bu açıklamayı yaptım, diye yazdı. Son dakika haberlerinden anında haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.